İran'da koronavirüsü alarmı. Çin'in Wuhan kenti merkezli başlayan yeni tip koronavirüsü salgınının İran'ın Kum kentinden iki kişinin ölümüne neden olmasının ardından acil durum ilan edildi. Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani'nin talimatıyla Koronayı Önleme ve Mücadele Merkezi kuruldu. İran Milli Eğitim Bakanlığı, koronavirüsü nedeniyle ülkedeki on iki farklı eyalette eğitime ara verildiğini duyurdu. Öte yandan başkent Tahran'da düzenlenmesi planlanan tüm kültürel ve sanatsal etkinliklerin de iptal edildiği aktarıldı. Türkiye'ye komşu olan İran'da koronavirüsü nedeniyle sekiz kişinin hayatını kaybetmesi üzerine sınır kapıları kapatıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca şunları söyledi. Bugün itibariyle İran'da yaşanan vaka sayısı kırk üç, ölüm sayısı ise sekiz olarak belirlenmiştir. İran'la üç adet kara hudut kapımız mevcut biliyorsunuz. Ağrı Gürbulak, Van Kapıköy, Hakkari Esendere. Buna ilaveten Iğdır'dan Özerk Nahçıvan bölgesine açılan Dilucu sınır kapısı da mevcut. İran'daki tablonun giderek artış göstermesi sebebiyle komşumuzla sınırlarımızı geçici olarak kapatma kararı aldık. Türkiye'den İran'a gidişlerse devam ediyor olacak. Türkiye Cumhuriyeti tüm imkanlarıyla bu hastalıkla mücadelede İran halkının ve hükümetinin yanındadır. Van Devlet Hastanesi'nde soğuk algınlığı belirtileri olan beş kişi bildiğiniz üzere gözlem altındaydı. Onların sonuçları da koronavirüs açısından negatif çıktı. Ülkemize virüsün girmemesi adına Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği önerilerden çok daha fazlasını ve çok erken dönemde uygulamaya aldık. Ayrıca İran Cumhurbaşkanı Yardımcısı Masume İbtikar'ın yeni tip koronavirüse yakalandığı açıklandı. İran resmi ajansı İRNA'ya konuşan Cumhurbaşkanı Yardımcısının danışmanı Feriba İbtihak, İbtikar'ın dün yaptırdığı kovid on dokuz testinin pozitif çıktığını söyledi.